Sakal ektiren bir arkadaşımız vardı.
Sakal ektirdim birinci gün.
İkinci gün böyle oldu. Beşinci gün. 10. gün.
Hastaneden çıktım şimdi. Sakalıma bak, çok yapay duruyor. Aynı göte benziyor. Bu tarafı bir lobu, bu tarafı diğer lobu. Burası da müzik. Herkese rezil oldum. Annem ağzıma sıçacak. <laughs>
Sakal ektiren arkadaşımız Canşu Oruç geliyor.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Allah'ım yeni sakallarıyla.
Merhaba abi.
Ne haber? Hoş geldin.
İyiyim abi, sen nasılsın? Merhaba abi.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Çok güzel.
Öpüyor musun?
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Sakallarına dokunamaz mıyız?
Dokunabiliriz abi de ne bileyim öyle çok şey yapmayayım, öpmeyelim <laughs> falan dedim.
Ha. Bir kere şunu söyle bize. Hoş geldin. Şaka mı gerçek mi?
Yok, gerçekten ektirdim ya.
Yani evet.
Evet.
Ya hani çok da dokunamıyorum. Mikrofon takan abi hatta biraz şey yaptı, dikkat etti falan.
Hı hı.
Gerçekten böyle.
Alt taraflarda aslında normal senin orijinal.
Ya normal vardı zaten. Ben direkt şey doktora dedim ki böyle Kanuni Sultan Süleyman gibi bir sakal istiyorum <laughs> falan. O da böyle.
Biz